Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, dini mübini İslam bize iki bayram bahşetmiştir. Bu bayramlar, birincisi Ramazan bayramıdır ki Şevval ayının 1, 2 ve 3. günleridir. İkincisi ise Zilhicce ayının 10, 11, 12 ve 13. günleri olmak üzere İslamiyet'te iki bayram vardır. Bayramlar sevinç ve neşe günleridir. Yeme içme günleridir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret buyurdukları vakit Medine'de insanların eğlendikleri, eğlence yaptıkları iki gün fark ettiler. Ve buyurdular ki: "Mâ hâzânil yevmân." Bu iki gün neyin nesidir? Dediler ki: "Kunna nel'abu fîhimâ fil cahiliye." Ya Resulallah, cahiliye döneminden beri eğlene geldiğimiz iki gün ve o günler Mihrican ve Nevruz denilen günlerdi. Cahiliye döneminin adetleri ve bayramlarıydı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun üzerine buyurdular ki: İnna Allahe kad ebdelekum bihima hayran minhuma. Allah size bu iki günden daha hayırlı iki bayram verdi. Yevmel adha ve yevmel fıtr. Kurban bayramı ve Ramazan bayramı. Kıymetli kardeşlerim, bayramlar bir takım zorlu ibadetlerin peşinde Müslümanlara bahşedilen güzel günlerdir. Müslümanlar bir ay boyunca oruç tuttuktan sonra Allah'ın helallerinden dahi kendilerini sakındıktan sonra bu ibadetin peşine, bu sabrın sonuna Cenab-ı Allah Ramazan bayramını vermiştir. İkincisi ise Kurban Bayramı, o da hac ibadetinin yapıldığı o meşakkatli ibadetin neticesinde bahşedilen ikinci bir bayramdır. Bayramlar kavuşma, sevinme, ziyaretleşme günlerdir. Elbette şu günlerde içinde bulunmuş olduğumuz salgın hastalık sebebiyle belki ziyaretleşemeyeceğiz. Ancak telefonla, mesajla, aramak suretiyle ziyaret edebileceğimiz, hal hatırını sorabileceğimiz akrabalarımızı ihmal etmememiz lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, La tebâgadu, birbirinize buğz etmeyin. Yani sebepsiz yere veya bize göre bazı sebepler olsa da o sebepler Allah katında kıymetsiz şeylerdir. Birbirinize buğz etmeyin. Ve la tehasedu, birbirinizdeki nimetleri görerek, ondaki nimete tahammül etmeyerek haset yolunu tutmayın, hasetleşmeyin. Ve la tedaberu, birbirinize sırt çevirmeyin. Ve kunu ibadallahi ihvana, ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Kıymetli kardeşlerim, işte bugünlerde özellikle anne babamızı eğer ahirete irtihal etmişlerse, mümkünse kabirlerini ziyaret etmek suretiyle ana babamız başta olmak üzere akrabalarımızı, komşularımızı ziyaret edelim. Bu ziyaret belki bugünlerde bazı kısıtlamalarla olacaksa da teknolojik imkanlardan da yararlanmak suretiyle telefon ederek, arayarak, görüşerek, artık bugün yüz yüze görüşme, görüntülü görüşme programları var. Bu şekilde ziyaretleşmemizi yapalım. Cenab-ı Allah bayramınızı mübarek eylesin. Allahu Teala Hazretleri ağız tadıyla ümmet-i Muhammed'le birlikte geçirebileceğimiz nice hayırlı bayramlara kavuşmayı bizlere nasip eylesin. Bayramınız mübarek olsun kardeşlerim.